Telefondan masaüstü olarak nasıl açılır diye bir video yayınlamak istiyorum. Kısa bir video olacak. Bir arkadaşımız da paylaşmıştı ama sanırım izlemeyen arkadaşlarımız varmış. Şimdi onu sizlere kısa bir video olarak anlatmak istiyorum. Şimdi ilk önce masa üstünden çıkalım. Evet, YouTube Studio'ya giriş yapıyorum. Şöyle göstereyim baştan size. Şurada masa üstünü ayarlamışım. Evet, gördüğünüz gibi normal YouTube Studio'yu Google Chrome'dan açmış oluyorum. Şu an üstte 3 nokta var sağ üstte. Şu an elim gözükmüyor benim ama işaretlemeleri göreceksiniz. Böyle masaüstü stüdyo olarak açılıyor. Bir arkadaşımız da hazırlamıştı bu videoyu. Paylaştım hatta sayfamda. Ama sanırım arkadaşlarımız onu izlememiş. Canlı olaraktan ben açayım dedim. Evet, gördüğünüz gibi YouTube Studio'yu telefondan masaüstü bilgisayar formatında açtım. Şu an login giriş yaptım. Evet, gördüğünüz gibi sayfam YouTube'dan stüdyoya tekrar giriş yapıyor. Şu an bilgisayar formatına geçiş yaptık. Evet, açılmasını bekleyelim. Ve buradan verdiğiniz modlar nasıl alınır? Yorumlarda inceleme için bekletilenler var mesela. Son aboneleriniz görünüyor. Yayınlanan videolarınız görünüyor. Son yüklenen YouTube kısa shorts videosu görünüyor. Şöyle solda bu en üstte kırmızı olan kanal kontrol paneli. Buradakiler içerikler. Bir de bu videoyu çekince şöyle bir şey daha sizlere söylemek istiyorum. Kendi paylaştığım videolarda kusura bakmayın, biraz sesi kapatacağım. Şu an evde kargo geldi, ona bakacağım. Gördüğünüz gibi video içeriklerim var. Şurada shorts videolarım var. Onu açıyorum.
Burada kendime ait çektiğim videolarda ben şu an yorum yazılıyorsa görmüyorum, kusura bakmayın. Kendi paylaştığım shortslarda sağ tarafta mesela kısıtlama diyor. Telif haklarını gösteriyor. Bu shortslarınıza mutlaka bakın. Çünkü neden derseniz benim balkonumda çektiğim aynı safa çiçeğimin resmini, videosunu bir saniye tekrar. Kusura bakmayın, kargo geldi. Bu shorts videolarınızı mutlaka inceleyin. Şu an ben eski alıntıları falan hepsini sildim. Sildiğim halde Eminönü'nde yeni caminin çektiğim videosu, onları da bana YT sildirmek zorunda kaldı. Hatta aynı safa bitkim var, sarı sarı turuncu çiçekleri açmıştı. Onu da bana sildirdi. Neden derseniz resim başkasına ait dendi. Ve bunlar bana ait olanlardı. Kendi telefonumla çektiğim. Gördüğünüz gibi sağda yok görünüyor. Mesela buradan masa üstünden açtığımızda alttan 10, 30, 50 kişi, 50 tane sayfa veya paylaşım. Şu an değişiyor sayfamız. Bunlara bakın. Shorts gizlilik politikaları diye bir yazı çıkıyor videolarınızın yanında. Şimdi yanlış yere geçtik. Tekrar geri tuşuna basalım. Ben yorum yazıyorsanız görmüyorum. Şu an canlı yayın yapmıyorum. Yanlış anlamayın. Sadece YouTube Stüdyo'ya nasıl girilir onu sizlere. Evet, 50 tane paylaşımım şu an açıldı. Gördüğünüz gibi yanında yok diyor. İsterseniz daha da araştırmak istiyorsanız sayfanızı küçültüp, ben şu an hepsini telefondan yapıyorum. İleri tuşuna bastım. Tekrardan açıyorum. Bana gizlilik, shorts gizlilik politikaları diye telif vermiş ve benim saatlerim 3 kere yüzer yüzer saatler sildi benden ve bunun silme nedeni de telif hakkı yememmiş. Bu telif hakkı diye bir şey olmaması gerekiyor. Çünkü benim kendime ait shortslarımdı. Yani alıntılarda gizlilik politikası vermiyor. Sadece shortslarda kendi paylaşımıma vermiş. Şu an inceliyorum sizin huzurunuzda. Şu an yok.
Lütfen onu da dikkat edin. Saatlerinizin silinmesini istemiyorsanız hep gördükleriniz benim paylaşımlarım, benim editlediklerim. Yani bunlara da bir tuhaf şu işareti kaldıralım. Şunu da kaldıralım. Elimin değdiği yer. Çünkü telefon şu an Google Chrome'dan girdiğimiz için şey yapıyor. Ufak oluyor ekran ve dokunmayla geçiyor. Alt yazılarımız var. Şeyleri de göstereceğim. Topluluğu da. Mesela şurada şey var. Büyüterek görebilirsiniz. Yorumlar var. Bahsetmeler var. Tekrar yorumları açalım. İnceleme için bekletilenler var. Burayı mutlaka inceleyin. Benim şu an incelemede olmadığı için şey yapmıyor. Yani ceza vermiyor. Bu incelemede bekletilen yorumlarınızda dahi size şey gelebilir. Saat silinmesi gelebilir. Bunu açıklamak istiyorum. Şu an benim elimi görmüyorsunuz. Çünkü kamera kendini çektiği için, ekranıma çektiği için sağ üst köşede 3 nokta var. Bakın ben bunu masaüstü sitesi olarak ayarladım. Ana ekran var yukarıda. Üstten ikinci. Ana ekrana ekle yazdığınız zaman telefonunuzun herhangi boş bir alanına ana ekranına ekleniyor. Ben şimdi ekleme yapmıyorum. Çünkü daha önceden eklediğim için bütün işlemlerimi iki kanalı da o ana ekrana eklediğim uygulamadan yapıyorum. Evet, şimdi gelelim ayarlar kısmına. Şöyle şu en altta ufaltım mesela şeyi, bu sol köşedekiler değil de onun en altına inip çark işaretine basıyoruz. Çark işaretinden size ayrıca bir beyaz sayfa açılıyor. Burada genel ayarlamalarınız var. Burada kanalınızla ilgili işlemleriniz var. İkinci sırada ben mesela etiketlemişim, neler paylaşmışım diye. Şurada topluluk var. Buna mutlaka bakın. Toplulukta standart moderatörleriniz var. Bunu böyle yaptığınızda yukarı çıkar. Bunu mutlaka ufaltmanız lazım. Böyle gördüğünüz gibi engellenenler var. Bu engellenenleri çıkartabilirsiniz. Eğer çıkarmak istemedikleriniz de varsa çıkarmayın, kalsınlar. Onlar size bir zarar vermiyor. Buradan ayarlarınızı yapabilirsiniz. Kullanıcı, yönetici, moderatör ekleyebilirsiniz.
Şu an sanırım yorumları da kapatmışım ben. Olsun. Aa, gelmiş bizimkiler. <laughs> Ben şimdi yorumları açtım ekranı görmem için. Çünkü modunuz olduğu için elim değebilir diye. Kusura bakmayın, kapatacağım tekrardan. Da şu an kapanmıyor. Ha. Ben ekranı iyice tanıtmam için yorumları kapatmak zorunda kalıyorum. Bu altta büyüttüm ekranı. Genel var, kanal var, yükleme varsayılanları var, izinleriniz var, topluluklar var. Topluluklarda gelişmiş ayarlar var, özellik uygunluğu var. Bunları inceleyebilirsiniz. Benim bilgisayarım yok. Sadece bu elimdeki telefondan yapıyorum bütün işlemlerimi. Arkadaşlar bu arada geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınız için, destekleriniz için. Evet, gördüğünüz gibi standart özellikler var. Orta seviyedeki özellikler var. Şu an benim ayarlarım tamam, etkin. Ben o ayarlarımı yaptım. Mesela gelişmiş ayarlar diyor. Bunları yapmanız için, yani demeyin benim bilgisayarım yok. Benim de yok gerçekten. Gördüğünüz laptop videosunu <laughs> tamirinde yapamadım onları. Evet, gördüğünüz gibi telefon, bütün işimi ben telefondan yapıyorum. Gözüm görmüyor. Gerçekten gözüm bozuldu ama şöyle büyüttüğünüz zaman neler yaptığınızı anahtar kelime olarak ekliyorsunuz sayfanıza. Bunları yapın. Yani açıklamak şeyine gereği duydum. Evet, şöyle yükleme varsayılanları. Mesela sürpriz hayatlar, hayattan kesitler, yemek, gezi, örgü, canlı yayınlar. Kediyi eklemeyi unutmuşum. Dün şey yapmıştım. Örgü videosu çekeyim dedim. Kedi içine girdi örgünün. Şu an video öyle duruyor. <laughs> Kediyi de yazayım <laughs> oraya. Evet, izin verdiğiniz kişiler kanalın adına video yükleyebilir, yorum yapabilir, herkese açık olan diğer işlemleri gerçekleştirir, özel veya gizli içerikleri görebilir yazmış. Burada kanalın sahibi ben olarak görünüyorum. Bunları inceleyebilirsiniz. Yani bunlar sizlere kolaylık olarak gösteriyorum. Bir arkadaşım da paylaşmış, kardeşim çok iyi bir insan. Paylaştığım halde izleyen arkadaşlarımız olmamış sanırım.
O yüzden tekrar bir de ben paylaşayım dedim. Hep söylüyordum, hep dile getiriyordum ama hiç şey yapmıyordum. Açıp sizlere video olarak paylaşmıyordum. Gördüğünüz gibi beni sayfalarında paylaşan arkadaşlarım, benim ismimi kendi yabancı kanallarda benim etiketleyen arkadaşlarım, kedilerin abisi sağ olsun, Hep Güler ailesi, Den Gede, kendi hep paylaşımlarında beni etiketleyen arkadaşlarım sağ olsunlar, teşekkür ediyorum onlara. Burada yorumlar var. Neyse ki inceleme için bekletilenler yok. Ben bir kere hiç bakmamıştım. Yorumlar 60 gün sonra siliniyor dense de 3 ay öncesinin videoları vardı. Burada telif hakkı. Şu an siz kırmızı olarak görüyorsunuz. Ama dediğim gibi Shorts politikalarını lütfen inceleyin. İtiraz ettim, yok mahkeme açın falan dediler. Uğraşamam. Çünkü YouTube'la uğraşılmaz. Onun için silmek zorunda kaldım. Aynı safa Shorts'unla Yeni Cami'nin Eminönü'ne gidip Yeni Cami'nin Shorts'unu sildirdi bana. Hain YouTube. Neyse, burada dolar işaretini tıklıyorum. Dolar işaretinde gelir elde etmeye başlayın diyor. Evet, gördüğünüz gibi düşen saatlerim şu an 911'e gelmiş, 2911. Burada güncellemesi bir hafta sürebilir diyor. Verdiği saatleri her pazartesi günü güncelliyor. Bunu, ay pardon, bunu da size belirteyim. Mesela bana katıl butonu, işte bağış butonlarının açılan bölümden bana 500 abone hakkını veriyor. Gördüğünüz gibi şurada 500 abone var. İşte 3 video diyor, 3000 saat diyor, 3 milyonda herkese açık shorts görüntülemesi. Şu an 59.000, aslında 169.000'di. Ben işte sildirdiği için bana en çok izlenen shortslarımı düşürttü. Gördüğünüz gibi bu da reklamlara tamamen açılacak olan sayfamız. Evet, gördüğünüz gibi burada 1000 abone diyor, 4000 saat diyor, 10 milyon shorts diyor. Aman arkadaşlar, sizi uyarayım. Lütfen alıntı shortslar yapmayın. Kanalınızda saatleriniz dolmaz. Başka bir yerden aldığınız alıntı shorts'u paylaşırsınız. O bir bakarsınız bir günde 10 milyon izlenir. Bu sefer ona da telif yerseniz.
YouTube kanalınızı açtığınızda yediğiniz teliften dolayı siz ihtar da alabilir. Saatlerinizi sıfıra kadar indirebilir. Bunlara lütfen dikkat edin. Benim paylaşımlarım bu kadar. Şimdi bu sayfadan çıkıyorum ve nerede senin ana ekranın derseniz, evet şurada Beta YouTube, burada da YouTube Stüdyo'm var. Ana ekrana ekledim, şu an görüyorsunuz. Kusura bakmayın. Könlüm, Kedilerin Abisi, Günlük Vloglar ve diğer arkadaşlarım hoş geldiniz. Şu an kendi ana ekranıma eklediğim sayfamı gördüğünüz gibi hiç gidip Google Chrome'a yazmadan ana ekranın menüsüne eklediğim videomda, uygulamamda pardon, o uygulamamı direkt kendim açabiliyorum. Yani Chrome'a falan giriş yapmıyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle YouTube'dan girdiğim Google Chrome yeni sekmeyi açıyorum. Evet, normal masa üstünden şu an çıktım. Evet, son sekmeler, gelişmiş ayarlar. Gördüğünüz gibi buradan çıkıyorum. Sayfalarımı kapatıyorum. Tekrardan uygulamamı açıp YouTube Stüdyo'ya girip ayarlarımı yapıyorum. Hayır, benim de bilgisayarım yok. Sadece Huawei Mate 10 telefonum var. Bundan işlemlerimi yapıyorum. Modlarımı alıyorum. Engellileri gizleyebiliyorum. Ana ekrana geçiş yapmak istiyorsam da buradan resmime tıklıyorum soldan. Evet, gördüğünüz gibi YouTube'a mobil giriş yaptım. Gördüğünüz gibi. Ve şu anda canlı yayındayım. <laughs> Canlı yayınıma da giriş yaptım.
Resmime tıklıyorum soldan.
Hoş geldiniz. Sesim de yankı yapıyor.
Evet, gördüğünüz gibi YouTube'a.
Evet, ben burada yayınımı kapatayım. Öbür türlü felaket oldu gerçekten. Gözlerim bozuldu. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sağ olun, var olun. Yorumları açık tutacağım. Sizleri de yazdıklarınızı okuyacağım. Daha sonra şarjım dolunca tekrar normal bir canlı yayın açacağım. Sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Telefondan YouTube masaüstü stüdyoya nasıl girilir? Kısa bilgi verdim ve biraz da kendimden bahsettim. Şimdi yayınımı da kapatmak istemiyorum. Şu an 5 kişi gelmiş kanalıma. Lütfen bir yere gitmeyin. Bildirim zilini açın ve canlı yayınıma buyurun gelin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.